Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilikte yaşa takılanlar. Bildiğiniz üzere bir yılan hikayesine dönmüştü bu mesele. Ama bilinmeli ki EYT'de seçim çok şeye, evet çok şeye gelişmeye gebe demiştim. Çok şey değişecek. Müjdelerde, açıklamalarda çok farklı gelişmelere tanık olacağız. Özellikle Erdoğan'ın iki bakana artık bu meseleyi çözün, önüme getirin diye bu ay içerisinde son mühleti verdiği de gelen duyumlar arasında. Bu konu birçok basın ve ajans kuruluşunda gündem oldu bile. Şunu belirtelim. Özellikle EYT ile ilgili açıklamaların devamlı olması ve en sonunda nihai sonuçların olmaması tabii ki ne oluyor? İşçi kesimini, emeklilik bekleyen EYT'lileri endişelendiriyor. Bu konuda tabii ki çalışmalar yapılması için talimatlar verilmişti. Son dönemde özellikle EYT'nin çözümünde arkadaşlar, bu meselede en son hükümeti zorlayan duruma da değinmeden geçemeyeceğim. Şimdi EYT çıkmasına çıkacaktı ama işverenlerden tabii ki kazan kaldırdılar. Dediler ki biz dediler bu tazminatları nasıl ödeyeceğiz? Özel sektörü kastediyorum. Şimdi özel sektörde biz bu tazminatları nasıl ödeyeceğiz dediler. Toplu ve nakit para sıkıntısını tabii ki kime belirttiler? Bakan Nebati'ye. Sayın Nebati de tabii ki bu konuda şöyle bir çözüm getirmişti. Kredi kullandırım, yani bir nevi tazminat ödeme ile ilgili esnaf ve kefalet aracılığıyla esnaflarımıza, KOBİ'lerimize destek verebiliriz diye. Tamam, destek verilmesine verilebilir. Kimse babasının hayrına kimseye para vermez. Bu konuda ne olursa olsun bunun bir faiz getirisi olacak. İşverenler özellikle EYT'nin ve çalışılan deneyimli personelin de emekli olmasıyla bir nevi kalifiye personellerden de olacaklarını belirttiler. Bu da apayrı bir şey. Yani düşünün hele kalifiye personelden de ne olacaktı? Kalifiye personelden de olacaklardı. Şimdi belirtmek istediğim husus şu. Bu talimat net talimat. İki bakana da net ve bu ay çözün talimatı ve EYT'yi önüme getirin. Zaten Sayın Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması da geldi aslında. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Artık bu ay bu sorun çözülecek. Ocak'ta artık masada EYT, MEYT diye bir şey kalmayacak. Açık konuştu. Tekrar söylüyorum. Sayın Erdoğan'ın kesin ve kat'i emri, EYT'yi bu ay çözün. Bu ay bu masadaki sorunu kaldıralım. Artık Ocak ayında emekli olsunlar.
Leyla Hanım hoş geldiniz. Meslek kodu mağdurları. Meslek kodunu işlemeye devam edeceğiz. Meslek kodu genel bir sorun. Çözülmesi gereken bir sorun. Sadece lokal bir bakanlığın veya bir kamu kuruluşunun sorunu değil aslında. Meslek kodunda, evet, meslek kodunda ne olması gerekiyor? Meslek kodunda mutlaka arkadaşlar bakın, meslek kodunda mutlaka güncellenme olması gerekiyor. Bulduğumuz çözüm bu. Herkes bunda hemfikir. Dilruba Hanım, tayin içinde bir talimat geldi mi hocam demiş. İnşallah özellikle size bir düğün hediyesi yollayamadım ama tabii ki haberimiz yoktu. Son anda öğrendik. İnşallah Dilruba Hanım bu hediyeyi yollayalım. Bir tayin hediyesi yollayalım. Mehmet Bey, merhaba başkanım. 4D sürekli işçilerden fiilen yapılan ise uygun meslek koduna güncellemesi yönünde bir gelişme var mı? İşte onu bahsettim demin Mehmet Bey. Sayın Sıraç, iyi akşamlar hocam. 12 ay. Bakın 12 ayla ilgili kesin ve kat'i açıklama oldu. Bu yönde hiçbir zaten itiraz yok. Onda hiç şey yapmayın. Muhammed Bey, belediye şirket işçileri. Evet, belediye şirket işçileri yapacağımız çok iş var. Çok iş var. Sesinizi çok yükseltmemiz gerekiyor. Her zamanki o sözüm var. Ne kadar etki o kadar <laughs> tepki meselesi. İnşallah arkadaşlar bu konuda da mutlaka ama mutlaka ne yapacağız? Dayanışmamızı çoğaltmamız gerekiyor. Güçlü duruşumuzu çoğaltmamız gerekiyor. Güçlendirmemiz gerekiyor. Birliğimizi ve beraberliğimizi artırmamız gerekiyor. Başka çaresi yok. Leyla Hanım söylemiştim. Serkan Bey meslek kodu. Aynen Serkan Bey, demin de vurguladım. İşte onu söylüyorum Serkan Bey. Bu konuda itiraz eden, yargıya başvuran on binlerce 4D'li işçimiz var. Bunların sesine gerçekten kulak verilmeli. Önemini neden söyledim? Genel bir sorun. Yani bu konuda genel sorunlar. EYT nasıl bir genel sorun? Bütün kuruluşlardan emekli olanlar için değil mi? Aynı bu da. Gülşen Hanım gene o meşhur duyurularını yapmaya başlamış. İnşallah uğraşıyoruz Gülşen Hanım. Leyla Hanım, sağlıktakiler. Evet, sağlık camiasında çalışıyorlar. Aynı Leyla Hanım, katılıyorum size. Meşakkatli bir iş. Hele kış geliyor. Bildiğiniz gibi virüs değiştiriyor bir nevi. Virüs devamlı kendini güncelliyor. Daha değişik semptomlarla karşımıza çıkabiliyor. İnşallah Rabbimden ne yapacağız? Tedbirimizi alacağız. Rabbimizden de yardım dileyeceğiz. Ondan sonrasına karışmayalım artık. Nihal Hanım, meslek kodu ile ilgili güzel haberler bekliyoruz. İnşallah. İnşallah Nihal Hanım. Sayın Pembe, toplum yarına proje. Evet, toplum yarına proje ile ilgili ayrı bir yayın yapacağımı söyledim. İnşallah yarın olur, kısmet olur, tamam mı? Davut Bey, 12 ay olacak inşallah Davut Bey, hiç merak etmeyin.
Serkan Bey, aynen. Yıldız, Sayın Yıldız, meslek kodu mağdurları çözüm bekliyor. Sonuna kadar katılıyorum ve bunun için de güçlü bir şekilde mücadele edeceğiz. Ayrı bir yayın da açacağız. Toplum yararına proje gibi sizler için de ayrı bir yayın yapacağız. Bunu unutmayın. İnşallah Serkan Bey, umutlu olalım. Çözülecek. Mücadele edelim, pes etmeyelim. Gülşen, hedefleriniz için pes etmeyeceksiniz. Hak ediyorsanız, hak ettiğinize inanıyorsanız ne olursa olsun mücadele edeceksiniz. Evet, Gülşen Hanım'ı zaten cevapladım. Yıldız, Sayın Yıldız'ı cevapladık. Leyla Hanım, bu ne ya, hemen böyle yapmayın. Bir yıl oldu çekildik demiş. Kolay değil tabii ki. Her şey bir sınav Leyla Hanım. Başımıza gelen her şey hayatta bizim sınavımız. Zorluklar olabilir, baş edemediğimiz durumlar olabilir, ağır gelen şeyler olabilir. Ne yapacağız? Mücadelemizi edeceğiz. Kimseyi kırmadan, incitmeden elimizden geldiğince ne yapacağız? Yapıcı olmaya çalışacağız ama değerlerimizden, duruşumuzdan, hassas olduğumuz hassasiyetlerimizden de vazgeçmeyeceğiz. Hiç üzülme, her şey geçici, sıkıntıların daim olduğu nere kalmış? O yüzden günümüzü de böyle moral bozukluğuyla bırakmayın. Her şeyin bir sonu olabilir. İnşallah onun da bir düzeni gelecektir, değişiklik olacaktır. Veya ek bonservis, işte eğitim ve benzeri durumlarla bunu kırabilirsiniz. Sayın Davut Doğan inşallah demiş, sağ olun. İnşallah Gülşen Hanım. Abdülkerim Coksu abi, belediye iktisadi teşebbüslerden. Şöyle, hükümetten net, dobra, güçlü bir açıklama olmasa da belediye iktisadi teşebbüsün seçim settum haline girilen bu dönemde sonuna kadar kovalamamız gereken bir konu olduğunu unutmayalım. Fatih Bey, sosyal tesisler, birçok tesis, öğretmen evi, bunun yanında birçok KYK, misafirhaneler gibi yerlerde çalışan kardeşlerimiz için kadro talebimiz devamlı olacak. Mehmet Bey, yeni açtım. Üniversite mezunu işçiler demiş. Şöyle bir durum söz konusu. Yani üniversite mezunu işçiler olsun, o üniversite mezunu olmayan olsun. Hepsi bir kadro oldu mu hepsi isteyecek. Biz burada herkesi kuşatan bir şekilde isteyelim. Şöyle yapalım. Üniversite mezunu mesela 4D işçi. Ya onları bankoda hep en önde, en yoğun yerde olmuyor. Yani zor. Ofisel anlamda evet, rahat, çok daha iyi koşullarda çalışma hakları var. Üniversite mezunu. İnanın hiç yeteneğine bakılmıyor. Birçok hatalar yapılıyor.
Belki de nice ofisel anlamda kuruma etki edecek, belki hastanede neler kazandırabilecek bu durumlardan mahrum kalıyorlar. Bir program oluyor önlerinde, ezbere ezbere hesap makinesi gibi bas bas ver. Üretim nerede? Onun sahip olduğu meziyetleri çok daha iyi ifade edebileceği, kurumlara katkı sunabileceği alanlar nerede? Lütfen bu konuda hem meslek kodu hem de işçilerimizin bu yöndeki durumuna tabii ki ne yapalım? Kulak verelim. Artık onları hesap makinesi gibi hep ezbere ve kendilerini geliştiremeyecekleri yerlerde yıllarca bulundurmayalım. Bu ne yapıyor? Yıllarca gelişim yerine kişinin daha da geriye gitmesine neden oluyor. Ama ofisel anlamda kendini geliştirebileceği, kuruma manuel anlamda çok katkı sunabileceği imkanları olduğunda bu hem kendi karakterinde hem kişisel özelliklerindeki olgunluğa yol açtığı gibi hem de yeni kazanımların verdiği özgüvenle çok daha birikimli bir insan haline dönüşebiliyor. Lütfen bu sesimizi duyun. Bununla ilgili de yayınlarım olacak. Ayrı bir yayın yapmayı düşünüyorum. Evet. Osman Bey, MEB geçici işçiler için bir açıklama var mı? İnşallah Osman Bey olacak. İbrahim Bey, geçici işçiler başkanım ne zaman açıklanacak demiş. Mehmet Bey, yeni açtım. Üniversite mezunu işçiler. Fatih Meryem, sosyal tesisler bahsettim. Hepsinden bahsettim zaten. Geçici işçilerle ilgili arkadaşlar artık geliyor. Müjde geliyor. Ya bunu biliyorsunuz, duydunuz. İnşallah iyi olacak hepsi. Bu yönde gönlünüzü ferah tutun, müsterih olun lütfen. Merhaba, bu EYT'nin sorun çözecek ama ne bakandan ne de Cumhurbaşkanlığından belediye işçileriyle ilgili bir gelişme yok. Tamam işte belediye işçileriyle ilgili çok dobra, dolu dolu bir cümle bulmasak da bu konunun çok yoğun iletildiğinin farkındayız. MEB geçici işçiler aynen yoğun bir şekilde haklarını istiyorlar. Çünkü bak geçici işçiler çok kesin müjde aldılar. Sözel anlamda gerçekten iyi bir müjde aldılar. Şimdi hakları. Yani o müjde paketinde olmak istemek hakları. Yani onlara ne diyebilirsiniz ki? Şu anda ilk açılacak resmi gazetede yayınlanacak müjdede olmak istiyorlar.
Emil Eliyev, evet, Serbest Kürsü kanalımda ki kardeşlerimiz var, yurt dışından izleyen, özellikle Azerbaycanlı kardeşlerimiz falan, bakın burada bile bize destek oluyorlar. Çok teşekkürler Sayın Emil Eliyev, desteğiniz için ülkemizdeki emekçilerimize. 696 KHK'lı 4D sürekli işçiler tam kadro istiyor. Sonuna kadar yanınızdayız. Yeşim Sarıçam, bitlerle ilgili gelişme var mı? Yeşim Hanım şöyle işte gelişmeler var ama belediye iktisadi teşebbüs işçileri biraz daha kenetlenmesi lazım. Mutlaka sadece tediye vererek değil, haklar değiştirilerek, kadrovari duruma getirilerek bu sağlanacak. Bunu iyi anlatmamız gerekiyor. Aynen Mine Hanım, katılıyorum. Meslek kodu. Sayın Yıldız, aynen katılıyorum. Murat Bey, adaşımız, inşallah maşallah bu iş olmaz. <laughs> Belediye iktisadi teşebbüslere kesin kadro var mı? İnşallah. Ben gene demeye devam edeceğim. İnşallah demeyi seviyorum. Çünkü Rabbimizin izniyle oluyor her şey. O anlama geliyor. Biz çabalıyoruz ve seçim döneminde çok yoğun, büyük bir nüfusa sahip olan, etkisel gücü yüksek olan belediye iktisadi teşebbüs işçileri için daha dolgun, daha hatırı sayılır bir müjde bekliyoruz. Nihan Hanım, yıllardır verdiğimiz emeklerin karşılığı bu olmamalıydı. Meslek kodu. Nihan Hanım hiç merak etmeyin. İnanın güzel şeyler olacak. Bu meslek kodu ile ilgili güncellemenin olacağını düşünüyorum. Bu konuda çok yoğun talep var. Genel bir talep var. Bu da elimizi güçlü kılan bir talep. Zorunlu emeklilik EYT ile öyle çıkması lazım. Birbirini etkileyen, tetikleyen konular Ali Bey. Yani birbirleriyle ilintili konular. Çok yüksek bir ihtimal EYT ile zorunlu emeklilik yasasının beraber çıkması lazım. Yoksa birçok işçimizi mağdur eder. Bunun gerekçelerini daha önceki yayınlarda anlattım. Bunu da biliyorsunuz. Evet Mehmet Bey, güzel söylediniz. Çok teşekkürler. Özellikle maliyeti olmayan ve yüksek maliyet gerektirmeyen bir şeyde gerçekten öyle bir durum söz konusu. Maliyet yoksa neden acele edilmiyor? Hızlı bir çözümle çok daha avantajlı duruma gelinebilir.
İnşallah Gülşen Hanım. Nalan Hanım inşallah demiş. Aynen katılıyorum. <laughs> Teşekkürler. Yahya Bey 94 başlangıç 9500 hay maşallah. Yani emekli olmanız gerekiyor Yahya Bey. Yani şu 50 yaşlık kriter bir anda önünüze çıkmazsa mutlaka iki bakana verdiği talimatta 1.800.000 kişinin emekli olması ile ilgili yoğun bir kanaat oluştu son bir gün içerisinde, bir buçuk gün içerisinde. Kulislerden gelen bilgiler, ajanslara düşen bilgiler. İnşallah bunlar doğrudur ve özellikle 48 yaş 9500, evet 9000 epey bir priminiz var. 94 başlangıç 9300 gün prim. İnanılmaz bir prim yüzdesi bu. Ve hak ediyorsunuz. Yani burada ne diyebilirim ki? Verdiğiniz emekler 9300 gün prim az mı? Yani bunları etraflı düşünmek lazım. Çok teşekkürler. Bu geç saatte sizi fazla uykusuz bırakmayayım. EYT ile ilgili bir yayın açmak istedim ama işçi kardeşlerimizle gelince onlarla da hasbihal etmek, konuşmak, sorulara cevap vermek durumdayız. EYT konusu kesin ve net bir şekilde artık Ocak ayında kalmayacak dediler. Bu konu çok önemli arkadaşlar. Tabii ki soru ve önerilerinizi her zaman ben alıyorum. Almaya da devam edeceğim. Özellikle arkadaşlar bu konu çok önemli. Bir de Instagram adresime bazen yazılıyor. Yoğun mesaj geldiğinden dolayı. Ben ara ara yazabiliyorum, cevap verebiliyorum. Onu da söyleyeyim. Ara ara cevap verebiliyorum. Şu anda Instagram adresim yar_7666. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Sorularınızı gün içinde yayın yapacaksam nelerine değinmemi isterseniz veya talep ederseniz bu yönde de tabii ki bazı konularda iletmek istiyoruz. Evet, Instagram adresim yar_7666. Hepinizi tekrardan Rabbime emanet ediyorum. Her şey, evet her şey gönlünüzce olsun. Sizden tek bir isteğim var. Asla ümitsiz olmayın. Nefes alıyorsanız, düşünüyorsanız, elinizde gücünüz varsa, eliniz ayağınız tutuyorsa hiçbir şey imkansız değildir. En kötü şey ümitsizliktir. Ne yapacaksınız? Dediğim gibi her zamankinden çok daha güçlü olacaksınız. Her zamankinden çok daha etkili olacaksınız. O pozitif enerji, o oluşturduğunuz güzel aura bu işlerin gerçekleşmesinde önemli bir rol oynayacak. Hepinize güveniyorum. Dualarınıza talibim. Sizlere güzel ve tabii ki iyi haberler aldığınız bir dönem diliyorum. Dualarınızı esirgemeyin. Osman Bey ne yazmış? Başkanım soruma cevap verebilme imkanınız var mı? Buyurun.
Başkanım selamlar. Tayin hakkında bir çalışma ve etrafta söylentiler var. Osman Bey şöyle, tayin konusunda mazeret tayini ile ilgili önemli bir kanaat var. Mazeret tayini eğer verilecekse, mazeret tayininin çerçevesi genişletilerek verilirse bu işçimiz için de önemli bir tabii ki mutluluk oluşturacak. Tabii ki bana soracak olursanız benim isteğim genel bir tayin hakkını verilmesi. Ama belli şartlar, kamudaki düzenin ve intizamın veya sirkülasyonun bozulmaması açısından önemli bir kanı bu. İsteğimiz mazeret tayini de olsa kapsamı ve çok daha bu konuda bekleyenlerin meramını giderecek bir düzenleme. Yetkililere lütfen bu hususa dikkat etmelerini istiyoruz. Hepinizi tekrardan Rabbime emanet ediyorum. Güzel dilekleriniz ve destekleriniz için. Lütfen Instagram adresim yar_7666'yı evet eklemeyi de unutmayın. Hepinize evet tekrardan hayırlı geceler dileyerek hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.